Sen Çal Kapımı yaz sezonuna çarşamba akşamı başlıyor. Herkesin final yapacak diye beklediği dizi sezon finali yaparak kısa bir aradan sonra izleyicisine tekrar merhaba demenin heyecanını yaşıyor. Yeni sezon tanıtımlarından Serkan ve Eda'nın artık daha olgun bir kişiliğe bürünmüş olarak ve en önemlisi onları anne baba karakteri olarak izleyeceğiz. Yapım şirketi 40. bölüm özeti olarak şu bilgileri yayınlamış durumda. Serkan'ın geçirdiği hastalık sonrası yolları ayrılan Eda ve Serkan yıllar sonra yeniden karşılaşır. Birbirlerine duydukları aşk ilk günkü gibi taze olsa da yıllar bazı şeyleri değiştirmiştir. Aşk kapılarını çalmaya devam ederken Eda'nın Serkan'dan sakladığı büyük bir sır vardır. Bu sırrın küçük bir kız çocuğu olduğunu artık hepimiz biliyoruz. Unutulmaz bir karavan macerasından sonra Serkan ve Eda ayrılmış fakat haftalar sonra Eda hamile olduğunu fark etmiştir. Serkan'dan bu sırrı saklayan Eda, yıllar sonra kızı ile babasının tesadüfi karşılaşmalarından sonra bu gerçeği nasıl saklayacak ve Serkan'la yarım kalan aşka nasıl devam edecekler hep beraber izleyip göreceğiz. Sen Çal Kapımı yeni sezonun ilk bölümüyle çarşamba akşamı Fox TV'de. Özleyenler ekran başına. Dizimiz hakkındaki gelişmeleri kanalımızdan takip edebilirsiniz. Yeni videomuzda buluşuncaya dek şimdilik hoşça kalın.